Rakamları birbirinden farklı altı A bir B sayısı on beş ile bölünebilen dört basamaklı bir tek sayıdır. Buna göre A kaç farklı değer alabilir? Bir kere on beş ile bölünebilme kuralı, aralarında asal olacak şekilde iki tane çarpan olarak yazarsak üç çarpı beş on beştir değil mi? Yani hem biz üç ile bölünebilmeye hem de beş ile bölünebilmeye bakmamız gerekiyor. Şunu söylüyorduk. üç, dokuz ve on bir ile bölünebilmeyi en sona bırakıyoruz. Sorunun en sonuna bırakıyoruz. O yüzden beş ile bölünebilmeden başlayalım. on beş ile bölünebilen, yani tam bölünüyorsa arkadaşlar beş ile bölünüyordur. beş ile bölünüyorsa son rakam sıfır ya da beş olabilir. beş ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakam sıfır ya da beş olacaktı. dört basamaklı bir tek sayıdır dediği için bu sayı tek sayıysa son rakamın tek sayı olması gerekir. O yüzden arkadaşlar sıfırı alamıyoruz. beşi alacağız. Yani son rakam arkadaşlar beştir. Çünkü bu bir tek sayıymış. B beşmiş arkadaşlar. B'yi bulduk. Şimdi sıra geldi A'ya. A'ya da nereden ulaşacağız? beş ile bölünebilmeyi hallettiğimize göre üç ile bölünebilme kuralıyla yapacağız. Yani rakamları toplamına bakacağız. Rakamları toplarsak A artı altı artı bir artı beş. Burası ne olacak? üçün tam katı olacak. O zaman rakamları toplarsak A artı on iki üçün katı olacak. Rakamları farklı diyor. Bunu unutmayalım. Yani A sayısı altı, bir ve beşten farklı olacak. Bakın rakamları farklı dediği için ona dikkat edelim. Şimdi A sayısı sıfır olabilir. Rakam olarak sıfır yazabiliriz buraya, araya. Onda herhangi bir problem yok. Neden? sıfır on iki daha on iki yapar. üçün katıdır on iki. sıfır olabilir. üç olabilir. altı olabilir. dokuz olabilir. Ancak altı burada rakam olduğu için ne demiştik? Rakamlar farklı olduğu için altıyı alamayız. Yani sıfır, üç ve dokuzu alabiliyormuşuz. O zaman A kaç farklı değer alabiliyormuş? üç tane farklı değer alabiliyor.